Evet arkadaşlar. Lanetli yere gidiyoruz. Demiştim sözümü tutacağım diye. Arkadaşlar burada hoparlörü aldım. İşte bakın. Siz karanlık göremiyorsunuz ama çok yani ev gibi bir yer. Ev gibi bir yer. Bak. Aha, merdiven. Merdiven gidiyor da yukarı doğru. Siz görmüyorsunuz. Yani şimdi ben buraya gireceğim. Giriyorum. Giriyorum. Allah. Ses geldi, ses geldi. Dur. Ses geldi. Ses geldi oğlum.